Babası Nehir Sugil'e böyle şekerlemeler almış. Ama ben ne yapacağım? Tabii ki bunu böyle vermeyeceğim. Bakın şimdi burada taşlar var. Aynı bu taş şekerlere benziyor. Nehir suyu bu şeker, bu taşın şeker olduğunu söyleyeceğim. Bakalım ne yapacak Nehir Su. Hemen bir tabaklara koyayım şöyle. Şuradan iki tane de tabak alayım şöyle. Şöyle şu tabağa da koyuyorum. Şimdi nehir suyu. Bakın şimdi bunlara şeker diyeceğim. Aynı taş şekerlere benziyor. Şunları da şöyle boşaltayım. Şimdi nehir suyu çağıracağım. Nehir su!
Efendim anne.
Anneciğim oraya otur, sana şekerleme getireceğim. Hadi. Anneciğim çok güzel şekerlemeler var biliyor musun? Ama bunun tadı güzel değil. Bunun tadı daha güzel.
Anne bunun rengi niye böyle?
Anneciğim bunun tadı daha güzel. Bunun rengi gitmiş. O yüzden bunun tadı hiç yok. Ye bakalım. Nasıl? <laughs>
Aa, dişi bu taş.
Hayır anneciğim taş değil ya.
Ver.
Şekerleme ya. Hayır çok güzel.
Hayır bunlar gerçek. Bunlar bana ver.
Hayır anneciğim bu şekerleme değil. Bu şekerleme.
Bak gerçek.
Asıl taş bu. Ne?
Anne dişim kırıldı.
Anneciğim şaka yaptım ben sana.
Bak.
<laughs>